Aşağıdaki ifadelerden hangisi polinom değildir? Polinom belirtebilmesi için x üzeri n ifadesinde x'in kuvvetinin birer doğal sayı olması gerekir. A şıkkı için x üzeri 4 eksi 6x kare artı 3 ifadesinde 4 ve 2 birer doğal sayı olduğu için A şıkkı polinom belirtir. B şıkkı için x'in kuvveti burada 1'dir. 1 doğal sayı olduğu için B şıkkı da bir polinom belirtir. Yine C şıkkında x'in kuvveti 1 olduğu için doğal sayı olduğundan dolayı C şıkkı da polinom belirtir. D şıkkı için kök x ifadesinde x üzeri 1 bölü 2 olarak yazılabilir. X'in kuvveti olan 1 bölü 2 ifadesi de bir doğal sayı olmadığından dolayı polinom belirtmez arkadaşlar. Aradığımız cevap D şıkkıdır. E şıkkı için ise kök 5 ifadesi bizim için sabit polinomdur diyoruz. Aşağıda verilen çok terimlerden kaç tanesi polinomdur? X üzeri 4 ve x kare, x'in kuvvetleri birer doğal sayı olduğu için yine polinom belirtir. X üzeri 3 polinom belirtir. Küp kök x ifadesinde küp kök x'i biz x üzeri 1 bölü 3 olarak yazabiliriz. 1 bölü 3 de doğal sayıların elemanı olmadığından dolayı polinom belirtmez diyoruz. 5 üzeri x artı x üzeri 5 ifadesinde x üzeri 5 polinom belirtir. Fakat 5 üzeri x ifadesinde x değişkenimiz tabanda olacağından dolayı polinom belirtmez. X üzeri 2 faktöriyel, 2 faktöriyel 2 demektir. X kare artı x yine kuvvetler birer doğal sayı olduğu için yine polinom belirtir. Son şıkkımız için x küp artı 1 bölü x kare eksi 2011. X üzeri 3 bir doğal sayıdır, polinom belirtir. Fakat 1 bölü x kare ifadesinde biz 1 bölü x kare ifadesini x üzeri eksi 2 şeklinde yazarız. Eksi 2 de bir doğal sayı olmadığından dolayı polinom belirtmez. Toplam 2 tanesi bizim için polinom belirtir diyoruz. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi polinomdur? Kök 2 sabit polinomdur arkadaşlar. 2x artı 3 bölü x ifadesinde de 3 bölü x'i biz 3 çarpı x üzeri eksi 1 şeklinde yazabiliriz. X üzeri eksi 1'de eksi 1 ifadesi doğal sayı olmadığından dolayı polinom belirtmez arkadaşlar. Üçüncüsü için küp kök x ifadesini biz x üzeri 1 bölü x şeklinde yazarız. 1 bölü 3 de bir doğal sayı olmadığından dolayı polinom belirtmez.
Dördüncüsü için x üzeri 4 polinom belirtir. Kök 5 çarpı x. X'in tüm kuvvetleri burada birer doğal sayıdır. Dolayısıyla polinom belirtir diyoruz arkadaşlar. Beşincisi için x eksi 1'in parantez karesi. Buradaki 2 bir doğal sayıdır. İçerideki x'in kuvveti de bir doğal sayı olduğundan dolayı sonuçta bir polinom belirtir diyoruz. Toplamda 3 tanesi polinomdur. Polinomun derecesi, baş katsayısı ve sabit teriminin toplamı kaçtır? Polinomun derecesi için x'in kuvveti en çok olana bakmamız gerekir. Burada x'in kuvveti en çok olan x üzeri 7 ifadesidir. Yani polinomun derecesi 7'dir. Derecesi en çok olanın katsayısı ise baş katsayısıdır. Yani o da 8'dir. Sabit terimi ise x'li ifade içermemesi demektir. O da eksi 5 değeridir. Bizden istediği bu değerlerin toplamı, topladığımızda 10 değerini elde ederiz. İfadesinin bir polinom belirtmesi için m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Polinom belirtebilmesi için x'in tüm kuvvetlerinin birer doğal sayı olması gerekir. Dolayısıyla x üzeri m artı 2 ifadesinde m artı 2'nin sıfırdan büyük ve eşit olması gerekir. Aynı şekilde x üzeri 7 eksi m ifadesinin de sıfırdan büyük ve eşit olması gerekir. M'yi yalnız bıraktığımızda m değeri eksi 2'den büyük ve eşit. Aynı şekilde eksi m'yi diğer tarafa attığımızda m değeri ise 7'den küçük ve eşit olacaktır. M değerini ortaya alalım arkadaşlar. Her iki eşitsizliği birleştirdiğimizde eksi 2'den büyük ve eşit, 7'den küçük ve eşit olacaktır. Bu aralıkta m'nin alabileceği değerleri yazalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'dir. Bu değerlerin toplamını sormuş bize. Eksi 2 ve eksi 1 değerleri 1 ve 2 değerleriyle sadeleşir topladığımızda. Geriye kalan değerleri topladığımızda 3, 4, 7, 5 daha 12, 6 daha 18, 7 daha 25 olacaktır arkadaşlar. Polinomun derecesi 6 ise a artı b toplamı kaçtır? Soruda x'in kuvveti en çok olan 10'dur. Dolayısıyla polinomun derecesi 6 olabilmesi için x üzeri 10'lu ifadenin olmaması gerekir. Yani katsayısının a artı 3'ün 0 olması ve derecesinin 6 olması için de x üzeri b eksi 1 ifadesinde b eksi 1'in 6'ya eşit olması gerekir.
A'yı yalnız bıraktığımızda eksi 3, B'yi yalnız bıraktığımızda 1 artı 6'dan B değerini 7 olarak buluruz. Bizden istediği A artı B değeri, yerine yazdığımızda eksi 3 artı 7'den 4 gelecektir.